Cemiyet hayatının sevilen mimarlarından Merve Mermer ve Mermer Şirketler Grubu Başkan Vekili Zafer Murat Mermer çifti aslan bebeklerine kavuşmalarına sayılı günler kala Çırağan Sarayı'nda bir baby shower düzenlediler. Bebeğin ismine uygun orman temasının hakim olduğunu etkinlikte cemiyet hayatının tanınan ve sevilen kadınları Mermer çiftini bu mutlu günlerinde yalnız bırakmadılar. Baby shower gün boyu müzik ve dans şovlarıyla devam ederken davetliler Merve Hanım'ın doğum öncesi heyecanını da birlikte paylaştılar. Bebeklerine kavuşmak için gün sayan Merve ve Zafer Murat Mermerci çifti duygularını "Biz koyu Fenerbahçe taraftarıyız. Fakat oğlumuz adının ağırlığı ve kudretiyle yaşasın diye Aslan ismini tercih ettik. Çok heyecanlıyız ve mutluyuz" ifadeleriyle cümlelerini aktardı. Ünlü çiftin erkek bebeği olacağı öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.